Düşünün, bir insanın zihni onu sürekli ya hep ya hiç düşünmeye zorlasaydı. Toplum bununla nasıl baş ederdi? Bugün bireysel psikolojide önemli bir kavram olan bilişsel çarpıtmaların aşırı genelleme, etiketleme, zift beyaz düşünme, duygusal akıl yürütme gibi toplumsal düzeyde nasıl çok tehlikeli etkiler yaratabildiğini konuşacağız. Bu video boyunca şöyle ilerlemiş olacağız. Önce bilişsel çarpıtmalar nedir? Kısa bir hatırlatmada bulunacağız. Sonra birey, bunların bireysel zihinde nasıl çalıştığını ortaya koyacağız. Toplumsal düzeyde güvenin nasıl aşındığını ve bu sayede kutuplaşmanın, saflaşmanın ve ayrışma süreçlerinin nasıl derinleştiğini ele almış olacağız. Sonuç, neler yapabiliriz? Ona bakacağız. Bilişsel çarpıtmalar düşüncelerimizi gerçekte olduğundan daha çarpık yorumlamamıza yol açan zihinsel kısa yollar, hatalı düşünce kalıplarıdır. Örneğin ya hep ya hiç, all or nothing. Bir kişi ya tamamen başarılı olmalı, aksi halde tam bir başarısızlık. Aşırı genelleme tek bir olumsuz deneyimi hep haline getirmektir. Duygusal akıl yürütme, kendimi kötü hissediyorum demek, her şey kötü demektir. Psikoloji literatüründe bu tür çarpıtmaların kaygı, depresyon, sosyal ilişki sorunları ile yakından ilişkili olduğu bilinir. Zihnimiz bu çarpıtmaları güvenli, hızlı karar alma stratejileri olarak kullanır. Ama uzun vadede yanlış yönlendirir. Bireyselden topluma doğru o güveni erozyona uğratan bir süreç başlar. Bir toplumda pek çok birey benzer biçimde bilişsel çarpıtmalarla düşünmeye başladığında nasıl ki bireysel ilişkiler zararlanıyorsa toplumsal bağlar da aşınır. İşte mekanizmalar nelerdir? Yani insanda önce algıda sapma ve gerçeklik uyuşmazlığı başlar. Bunlar sosyal mekanizmalardır. İnsanlar sosyal medya haberleriyle ya da dedikodu aracılığıyla gelen bilgileri önceden var olan inançlarına, kalıplarına uygun biçimde seçer, yorumlar ve hatırlatma eğilimi gösterir. Örneğin bir kişi herkes bana karşı düşüncesi taşıyorsa ona ters gelen bilgileri göz ardı eder, destekleyenleri abartır. Bu şekilde bireyin algısı toplumsal gerçeklikten giderek kopar. Duygusal etkiler ve biyolojik temeller de söz konusudur. Yani sınır, sinir bilim araştırmaları olumsuz duyguların güven kararlarını bozduğunu ve sosyal bilişsel ağları etkilediğini gösteriyor. Bu demek ki toplumsal tedirginlik, kuşku ve diğer gruptan gelme duyguları doğrudan beynin değerlendirme sistemini etkiler. Devreye medya, algoritmalar ve yankı odaları girer. Algoritmik filtrelemeler ve kullanıcıların yalnızca kendi görüşlerine yakın içerik görmesini sağlar. Medya sistemlerinde hostile media effect gibi etkenler aynı haberin farklı kişilerce tamamen farklı algılanmasına neden olur. Her taraf medya içeriğini karşısındaki grup tarafından düşmanca olarak yorumlar. Sonuç, insanlar birbirleriyle ortak gerçeklik paylaşamaz hale gelir ve güven gerçekten azalmış olur. Bu toplumsal ayrışmanın, saflaşmanın ve kutuplaşmanın derinleşmesine neden olacaktır. Bilişsel çarpıtmalar sadece bireysel bozuk düşünce kalıpları değildir. Aynı zamanda toplumsal dinamikleri de besler. Aşağıdaki süreçlerle bu kutuplaşma, ayrışma derinleşir, bir takım komplikasyonlar ortaya çıkar. Grup içinde radikalleşme. İnsanlar kendi gruplarında ait oldukları siyasi, ideolojik, kimliksel grup gibi benzer görüşleri paylaşırken grup tartışmaları daha uç noktalara savrulma eğilimindedir. Buna sosyal psikolojide group polarization denir. Bilişsel çarpıtmalar biz iyiyiz, onlar kötüdür. Ortak değerlerimizi kimse anlamıyor. Bu eğilimi kuvvetlendirir. Diğeri o inanç katılığının esnek olmayışın artması ve bir nevi yobazlıktır. Sistem savunucusu, grup savunucusu motivasyonlar bireyleri mevcut inançlarının daha katı savunmaya yönlendirir. Çarpıtmalar karşı grubu tamamen kötü, bizim taraf ise her zaman haklı gibi sabit düşünceleri pekiştirir. Araştırmalar politik dilde bilişsel çarpıtmaların yaygınlaştığını ve bu trendin özellikle iki bin on altı iki bin yirmi döneminde belirginleştiğini gösteriyor. Ve sosyal ağların bölünmesi ve algı yanılgıları gün yüzüne çıkar. Homofili benzerlik severlik nedeniyle insanlar kendi benzerlikleriyle daha çok bağlantı kurar, farklı görüşlerle teması azalır. Bu sosyolojik yapı bireylerin azınlık büyüklüğü, gerçek çoğunluk algılarında çarpıklıklara yol açar. Dolayısıyla yanlış politika tercihleri, kutuplaşma daha da güç kazanır. Ayrıca inanç sistemi tutarlılığı ile sosyal baskı birlikte çalışır ve bireyler inançlarını tutarlı kılmak için mevcut gruplarına daha da sık bağlanırlar. Demokratik işleyişin zedelenmesi söz konusudur. Araştırmalar bu tür kutuplaşmanın demokratik kurumlar, toplumsal uzlaşı süreçleri ve kolektif problem çözme kapasitesini olumsuz etkilediğini gösteriyor.
Örneğin politik animus, yani siyasi düşmanlık arttıkça toplumsal işbirliği projeleri bozulur, öteki gruba yardım isteği, yardım etme isteği, isteği düşer. Örnek olarak mahalle dedikodusudur. A mahallesinde birkaç kişi X grubu mahallemize zarar veriyor türü bir dedikodu başlatır. Diğerleri bunu doğrulayacak kanıtlar arar. Doğrulamak isteyen öne çıkarır. Sonra mahallede biz vesaire onlar ayrımı oluşur. İkincisi sosyal medyada siyasi tartışmalar. Aynı haberi okuyan iki kişi kendi taraflarına uygun filtreler sayesinde tamamen farklı çıkarımlar yapar. Medya tamamen bize karşı düşüncesiyle birbirlerini düşman ilan ederler. İş yerinde kimlik temelli ayrım söz konusu da olabilir. Farklı siyasi görüşlere sahip çalışanlar birbirine karşı gruptan olarak tanımlar ve fikir paylaşımı azalır, güven ortamı zedelenir. Sevgili izleyici, bilişsel çarpıtmalar sadece bireylerin zihninde kalmaz, toplumun dokusunu da aşındırır. Güvensizliği yaygınlaştırır, kutuplaşmayı derinleştirir, insanları biz ve onlar arasında bölerek toplumsal bağları koparır. Eğer biz bu zihinsel çarpıtmaları tanıyıp dönüştürmezsek, demokrasi, sosyal uyum ve birlikte yaşama kültürü gerileme tehlikesiyle karşı karşıya kalır. Tüm bunlar için neler yapabiliriz? Eleştirisel düşünce eğitimi. Okullarda ve toplum içinde çocuklara ve yetişkinlere düşüncelerimi nasıl sorgularım eğitimi verilmeli. Farklı görüşle karşılaşma cesareti. Medyada, sosyal ağlarda farklı kamplarla etkileşim teşvik edilmeli, yankı odaları kırılmalı. Kognitif farkındalık egzersizleri. Bireyler kendi düşüncelerini bu düşünce çarpık, çarpık mı diye sorgulamalı. Öz farkındalık önemlidir. Toplumsal köprü projeleri, yani farklı gruplar arasında ortak projeler, diyalog platformları, yüz yüze etkileşimler kurulmalı. Medya okuryazarlığı ve etik medya yapısı. Medya kuruluşları daha şeffaf olmalı. İzleyiciler haberin kaynağı nedir, karşıt görüş neden yok diye sorgulamalı. Bilişsel çarpıtmalar yalnızca bireyin zihnini tutsak etmez. Bir toplumun vicdanını, uzlaşma kültürünü ve birlikte yaşama umudunu da tutsak eder. Özellikle ve özetle şunu belirtmek isterim. Yönetici, lider, hadim veya sorumlu konumundaki kişilerde bilişsel çarpıtmaların bulunması yalnızca onların karar kalitesini değil, toplumun tamamının psikolojik iklimini doğrudan etkiler. Örneğin bir yönetici ya hep ya hiç tarzı düşünüyorsa çalışanlarını veya vatandaşları yalnızca sadık ve karşıt olarak kategorize eder. Bu liyakat yerine sadakat temelli kararların artmasına, eleştiriye ve tahammülsüz bir yönetim kültürüne yol açar. Felaketleştirme çarpıtması yaşayan bir lider küçük sorunları büyük krizler gibi görür ve sürekli olağanüstü önlemlerle tepkiler verir. Bu da toplumda sürekli alarm hali ve kronik stres yaratır. Zihin okuma ve kişiselleştirme gibi çarpıtmalar ise yöneticinin farklı fikirleri tehdit olarak algılamasına neden olur. Sonuçta kurum içinde korku kültürü gelişir, yenilikçilik bastırılır, sağlıklı geri bildirim mekanizmaları kaybolur. Bu tür çarpıtmalar yönetim seviyesinde kronikleştiğinde toplum genelinde güvensizlik, adaletsizlik algısı ve ayrışma derinleşir. Çünkü yönetici dünyayı kendi zihinsel filtresiyle çarpıtarak algıladığında almış olduğu kararlar bu çarpıklığın ürünüdür. Bir grup haksız yere tehdit veya değersiz olarak damgalanabilir. Böylece ayrımcılık, ötekileştirme ve kurumsal adaletsizlik kaçınılmaz hale gelir. Bu durum toplumun duygusal bağını zayıflatır, ortak değerleri aşındırır ve bireylerin sisteme olan inancını sarsar. Uzun vadede bu tür çarpıtmalar toplumsal kutuplaşmayı derinleştirir, biz onlar ayrımını kurumsallaştırır ve güvenin yerini korku, katılımın yerini sessizlik alır. Eğer bugün aklında tek bir şey kalsın isterim. Evet, düşüncelerini sorgula. Başkalarının da insan olduğunu hatırla. Ortak gerçeklik için köprüler kur. Evet, bu video ile ilgili düşüncelerini, sorularını yorumlara yaz. Lütfen eğer beğenirsen abone ol ve paylaş ve sonraki videoda görüşmek üzere, bizimle kal.